1915 olayları ile ilgili olarak böyle bir maddenin girmesi bu raporu bizim için kabul edilemez bir hale getirmiştir. Bu rapor daimi temsilcimize iletildiğinde bunu iade edecektir. Hal böyle olmakla birlikte bu raporun bizim bakımımızdan geçerli bir kağıt olmadığını vurguladıktan sonra bu raporun içinde yer alan bazı hususları biz önümüzdeki çalışmalarda gayri resmi olarak bize iletilmiş tenkitler veyahut öneriler olarak değerlendirmeyi planlıyoruz. Avrupa Parlamentosu bu çıkarttığı ilerleme raporunu gözden geçirmesi gerektiğini düşünüyoruz. Avrupa Parlamentosu seçildiği günden beri çok sayıda Türkiye'nin aleyhinde karar çıkartmıştır. Ve bu tutum Türkiye-Avrupa Birliği ilişkilerine gerçekten olumlu katkı sağlamamaktadır.